MasterChef Kahramanmaraş yemek yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Menekşe Anaokulu'ndan Baba Sınıfı ve Laleler Sınıfı dört kare ka- e, kategoride yarışma yapacak. Birinci yemeğimiz dolma. İlk masadaki çocuklarımız dolma için yarışacak. İkinci masadaki çocuklarımız kurabiye yapıp yarışacak. Üçüncü masadaki çocuklarımız fellah köfte yapacak. Dördüncü masadaki çocuklarımız çok lezzetli havuç topları yapacak. Ve en sonunda jüri üyelerimizi çağıracağız. En beğenilen yemekler bu yarışmayı kazanacak. Hazır mısınız? Peki. En önemli ve ilk kuralımız her zaman temiz olmak. Tamam mı çocuklar? Temizliğe çok dikkat ediyoruz. Sonra sevgiyle, arkadaşça sohbet eşliğinde yemeklerimizi en güzel şekilde yapmaya çalışacağız. Söz mü? O zaman yarışmamız başlasın.
Evet, başlayabilirsiniz. Ve koyalım onları.
Evet, Laleler grubunun dolma masası,
Çok güzel menemenlerimiz.
kurabiye masası,
Aynen, çok şöyle şöyle. Biraz
fellah köfte, harikasınız. Havuç topları ve baba sınıfının havuç topları, fellah köftesi,
Ve fellah köftelerimiz. Ve kukilerimiz.
kurabiyeler ve dolma grubu.
Ve dolmalarımız.
Kim kazanır Geylani Hocam?
Dostluk
Tabii ki Laleler.
Dostluk kazansın öğretmenim.
<laughs> Harikasınız.
Aferin ya.
Çok güzel.
Bunları çok güzel, bayıldım.
Doldurdun mu içine? Kaşıkla doldurun hadi.
Sen öyle san, sen öyle san.
Harikasınız.
Biz kazanacağız bugün.
Evet, kurabiye grubu.
Biz kazanacağız.
Evet. Çok güzel oldu.
Aferin, çok güzel. Gördünüz mü? Yapabildiğiniz kadar kızlar, yapabildiğiniz kadar.
Bir dakika daha. Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, harika.
Hadi bakalım.
Ahsen neredesin sen?
Harika ya. Güzel.
Ahsen, Ahsen. Geç. Ahsen masana geçsene. Geçsene bir yere.
Alabiliyor muyuz hocam?
Ahsen, şöyle dön. Dön şöyle. Şimdi yapabilirsin. Dön şöyle. Bu masaya dön. Bu masaya dön.
Masaya dön. Fatih'cim sen de dön, sen de dön. Evet. Şu suyun içinde ha şey yap.
Yaptığımız yemeklerin tadına bakıp puan verecek. Hadi bakalım, çok sessizce odaklanalım, tamam mı?
Zaten ben buradan yiyorum sadece.
Puanlarını açıklıyorum. Laleler grubu dolma puanı dört,
Ama biri yok bunun. Olmaz bir tanesi yok.
dört buçuk,
Birinci.
dört, dört. Yani toplamda on altı buçuk. Evet Geylani Hocam.
Evet, beş, dört, beş ve beş.
Alkışlıyoruz. Dolmacılar, dolmacılar.
Evet. Evet çocuklar, dolmada biz kazandık.
Tabii açıklıyorum.
Kaç? on dört buçuk işte. Evet, Fellah köfte. dört,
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 beş ve üç.
on altı, on altı.
on altı.
Ben açıklıyorum fellah köfteyi. Dört buçuk.
Evet, bu sefer sen, bu sefer sen.
Açıklıyorum. Havuç topları. Beş. Dört. Müdürümüz bize buna altı verdi. Alkışlıyoruz.
beş, dört ve bir dört daha.
Alkışlıyoruz.
dört.
Sayın meslektaşlarım, hepinizin eline, emeğine ve eline sağlık. Hepsi çok güzel olmuş. Bu şeyde yarışmayı kazanan e, gerçekte e, Laleler sınıfı. Ama ikinci birinci de Babalar sınıfı. Babalar sınıfı.
Evet.
Şimdi,
Şimdi müdürümüz bizim bu yarışmamız için bize hediyeler vermek istiyor.
evet.
Bakalım ne verecek?
Şimdi bu keçeli kalemleri sınıfımıza
Katılan her çocuğa bir tane keçeli kalem.
ayrıca birinci olan, şampiyon olan Laleler sınıfına
Lego!
Lego
Te- teşekkür ederim müdürümüze.
Leyla Hocam da yararlar sınıfına. Pardon.
Gel hocam, dostluk kazandı. Alkışlayın, alkışlayın.
Alkışlar birbirlerine. Çok güzel.
Çocuklar hadi oturun.
Evet.